Bu bölümde iki boyutlu eskizlerden 3 boyutlu katı model oluşturma unsurlarını inceleyeceğiz. Bunun için öncelikli olarak New deyip standart IPT şablonunu çalıştırıyoruz ve burada 3D model komutlarını şöyle bir göz atalım. Öncelikli olarak Extrude bizi karşılıyor ve burada bakın dikkat ederseniz Create paneli yer alıyor. Create paneli aslında şu anlama geliyor. Burada iki boyutlu bir eskiz oluşturmak şartı var ve ardından bu eskizlerle birlikte katılama işlemleri yapılıyor. Bu bilgiden sonra Extrude'e gelebiliriz. Biraz bekledikten sonra bakın dikkat ederseniz Extrude E kısa tuşuyla aktif hale gelen bir komut ve bakın burada ne yapıyoruz? Kesitimize iki boyutlu olarak oluşturmuş olduğumuz eskizimize yükseklik vererek katılım işlemini gerçekleştiriyoruz. Revolve'e geldiğimizde ise kısa yolu R harfi ve R harfi ile komutu çalıştırıyoruz ve burada ise bir eksen etrafında kesitimizi döndürerek katılama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sweep komutuna baktığımızda ise burada yine görmüş olduğumuz gibi şekilden de anladığımız üzere burada önce bir yolumuz var. Bu yol üzerinde de oluşturmuş olduğumuz herhangi bir kesiti ne yapabiliriz? Katılayabiliriz. Örneğin bir mobilya kulp oluşturacağız. İşte burada bunu kullanabiliriz. Loft'a geldik. Örneğin burada da masa bacağı oluşturmada bizim işimize yarayacaktır. Burada ne yapıyoruz? Farklı düzlemlerdeki çizilmiş olan eskizlerimizi kendi aralarında katılama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Emboss dediğimizde ise herhangi bir yazı ya da bir şekli yüzeyimize öteleyerek katılama oluşturma işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Drive ise part ortamında iken montaj gibi davranmasını sağlayacağımız parçalar oluşturabiliyoruz.
Rib burada daha çok destekler kullanmada bize yardımcı oluyor. Burada federler atamamızda yine dediğimiz gibi yardımcı oluyor. Decal'de ise herhangi bir resmi, bir image'i o yüzeye yansıtmamızı, sarmamızı yardımcı olan bir komut. Import ise farklı datalardan gelen dataları alarak buralarda işlemler yapmamızı sağlıyor. Modify paneli ise şöyle bakın, oka tıkladığımızda da yine açılan pencerelerde daha çok yapılmış olan katılamalarda düzenleme sağlama işlerine yarıyor. Örneğin delik delme işlemleri, delik sihirbazı ile birlikte delik delme işlemleri gerçekleştiriyoruz. Yine bakın burada radüsler verebiliyoruz. Burada pah kırabiliyoruz. Shell deyip içi boş işlemler oluşturabiliyoruz. Draft'la birlikte bir eğim açısı verebiliyoruz. Thread'le diş açabiliyoruz. Combine'la bölme işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bakın zaten hemen bize burada solid body'nin olması gerektiğini söyledi. Split'le ayırma işlemleri. Direct komutu çok önemli bir komut. Burada dışarıdan gelen farklı dataları değiştirme şansına sahibiz. Onları da ilerleyen videolarda zaten görmüş olacağız. Yine bakın Work Features bölümü var. Burada olmazsa olmazımız düzlem atama özelliklerini göreceğiz. Eksen atama özellikleri, nokta atama özellikleri. Yine bakın burada pattern'da kartezyen çoğaltmalar yer alacak. Dairesel çoğaltmalar, yine aynalamaları kullanabiliyoruz. Burada Create Freeform diyor. Biz buralarda freeformlar oluşturup çekiştirerek farklı yapılar elde edebiliyoruz. Şöyle bakın bakarsak mesela resimleri geliyor. Yine profesyonel bir Inventor programına sahipseniz stres analize sahip oluyorsunuz. Ve buradan da hangi yüklere maruz kaldığını, maruz kalırsa nasıl bir davranış yapacak, bunları inceleyebiliyoruz, test edebiliyoruz. Ve yine eğer bir çizim yaptınız, bunun saç metalden oluştuğunu düşünüyorsanız Convert to saç metal deyip burada yine işlemler yapmanızı sağlıyor. Şimdi biz gelelim mobilya tasarımında bir panel oluşturma işlemini nasıl yapıyoruz, bunu görelim. Bunun için Start 2D Sketch diyoruz ve buradan XY plane'ini seçiyoruz. Önce dediğimiz gibi eskiz oluşturmamız gerekiyor. Bunun için bakın hemen bir Merkezden geçen dikdörtgen seçiyorum ve burada şöyle ölçülendirmeler yapacağım. Dimension'a geliyorum. Burayı 600 milim diyorum. Yani 60 santim olmasını istiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi milimetreyle çalışıyorum. Bunları tabi değiştirmemiz de mümkün. Onun da yerini gösterelim. Buranın da 900 yani 90 santimlik bir plak olmasını istedim. Dediğimiz gibi bunun ölçüleri değiştirebiliyoruz. Bakın Tools menüsüne gelip buradan Document Settings dediğimizde, buradan da Units dediğimizde bakın length'i milimetre, metre olarak değiştirebiliyoruz. Ya da santimetre olarak görmüş olduğumuz gibi değiştirme şansına sahibiz. Biz yine milimetre olarak kalmasını sağlayalım, iptal diyelim ve devam edelim. Bakın Sketch'te olduğum için yeşil yanıyor. Tekrar buraya giriş sağlıyoruz. Ve burada şöyle bir işlem yapabiliriz. Artık çizimim bittiyse şöyle ölçüleri de bakalım. Finish Sketch diyebilirim. Artık bakın direkt 3D modele gelmiştir. Buradan ya Extrude komutuna tıklayıp ya da klavyeden E tuşuna basarak bu komutu aktif hale getirmiş olurum. Ve burayı biraz incelediğimizde öncelikli olarak bizden profil ister. Zaten tek bir kesitim olduğu için profili kendisi otomatik olarak algıladı ve bu 900'e 600'lük olan plakayı dikdörtgeni almış oldu. Burada plaka kalınlığını girebilirim. Plaka kalınlığı 20 mm olsun diyorum. Ve burada dikkat ederseniz farklı özellikler var. Yön anlamında. Bakın bu tarafa aldığımda sketch'imi buraya alarak arka tarafa doğru gitmesini sağlıyor. Simetrik yaparsam tam orta düzlemden başlayarak 10 milim bu tarafa, 10 milim bu tarafa olacak şekilde sağlıyor. Bir diğeri ise asimetrik. Asimetrikte ise farklı ölçüler vermenizi sağlayabilirsiniz. Bir tarafa 20 mm verirken diğer tarafa 10 mm vermeniz burada olduğu gibi mümkün. Simetrik seçelim. Ve bakın şurada da şu an aktif olan sadece New Solid özelliği var. Yani bunun Solid Body olmasını istediğimi söylüyorum. Farklı bir katı model olmadığı için de zaten bu seçenek seçili olacak.
Ve burada output özelliği yer almakta. Bu ise şu: katı mı yoksa sen bunu bir yüzey mi olarak almak istiyorsun diye soruyor. Ben burada katı olmasını istiyorum diyorum. Ve OK dediğimde görmüş olduğunuz gibi şu an default ayarlarda generic diye bir malzeme olduğu için gri gözüküyor. Bunu da bakın şuradaki malzemeye gelip buradan malzeme kütüphanesinden seçimler yapabiliyoruz. Burada farklı işte cherry dediğimiz maple veya şöyle maple'a bakalım. Oak diye var veya walnut gibi seçeneklerim var. Ben bir şey olmasını istiyorum. Ve bunu bakın şöyle yukarı atadım. Artık görmüş olduğunuz burası da değişmiş oldu. Ya da direkt bakın şu okla birlikte de buraya direkt hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Yine bakın Inventor'un kendi malzeme kütüphanesini de seçmeniz mümkün. Artık buradan daha farklı seçenekler de var. Örneğin bunu şöyle LCB şeklinde seçmeniz de mümkün. Ya da HDF. Bunlar kodlar kendi içerisinde kütüphanemin, benim var olan kütüphanemde bunlar yer alıyor. Buradan da seçim yaparak farklı malzeme özelliklerini atayabiliyorum benim parçamın üzerine. Yine biz şöyle wood şeklinde yapalım ve bu şekilde kalsın. Şimdi burada kanallar açabiliriz ya da raf delikleri açabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Bunun için de bakın herhangi bir yüzeye gelip sağ tıkladığımızda bakın sağ tarafta tıkladığımızda böyle bir menü ile karşılaşırız. Buradan da New Sketch dersek bu yüzeyi direkt bizim önümüze getirir ve burada işlem yapacağım anlamına gelir. Ve Project Geometry dediğimiz olay da aslında burada bakın daha çok netleşmiş olacak. Şu an ben otomatik ayarlı olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü bakın buraları yeşil olarak bana getirmiş oldu. Project Geometry'ye tıkladığımda eğer bunlar yoksa şöyle yapmam yeterli olacaktı. Ama şu an aktif olduğu için zaten yapmama gerek yok. Peki bunu nasıl aktif olmasını sağlamışız program, ona bakalım. Uygulama menüsüne geliyoruz her zamanki gibi. Options menüsüne geldik. Options menüsüne geldikten sonra ise burada bakın Auto Project Edges for Sketch Creation and Edit dediğinde işte burada ne yapmış oluyor? Auto Project, yani otomatik olarak proje etmiş oluyor. Buradan da bu ayarları değiştirerek ne yapabilirim? Kendime göre sağlayabilirim. Ben otomatik olarak seçtiğim için bakın bu noktaları bana getirdi. Ben rahatlıkla artık şuradan kanalımı oluşturacak özelliğimi seçebiliyorum. Ve buradan ölçülendirme, akıllı ölçülendirme ile birlikte bakın şu kenarları da tutup buraları ölçülendirebiliyorum. Örneğin buradan 20 mm uzaklıkta olsun. Şöyle kanal derinliğimi değiştirmem gerekiyor. Kanal derinliğime gelip bakın şöyle değiştiriyorum. Bu da 10 mm olsun diyorum. Ve bu şekilde işlemlerimi sağladım. Zaten burası 900. Neden? Çünkü bakın şurası zaten proje olduğu için otomatik ben şu noktaları aldığım için burayı göstermiş oluyor. Ve ne demiştik? Ya finish sketch deyip sonra bekleyip extrude'e gelirdik ya da direkt E tuşuna basarak extrude menüsüne gelmiş oluyoruz. Ve şu an dikkat ederseniz benden ne istiyor? Profil istiyor. İşte burada bakın 1, şuradaki küçük 2 ve 3 tane profil var aslında. Ben ne yapmam lazım? Benim kesmek istediğim kanalı bulup burayı işaretlemem gerekiyor. Ve dikkat ederseniz az önce tek bir katı model oluşturulduğu için buralar aktif değildi. Ama şu an bakın burada bir katı var. Katıdan ne yapmak istediğimizi soruyor. Bu katıyı ekleyelim mi diyor. Hayır diyeceğiz. Keselim mi? Evet. Buradan boşaltmak istiyoruz diyeceğiz. Ya da bakın bunun her ikisinin kesişimini almak isteyip istemediğimizi soruyor. Ben burada kesme işlemi yapacağımı söylüyorum. Ve bakın burada da benden bazı ölçüler istiyor. Örneğin burada bakın distance değil to next deyip herhangi bir burada katı olsaydı oraya kadar olmasını termination isteyebilirdik. Ya da to deyip herhangi bir yüzey bulana kadar gitmesini isteyecektik. Between deyip iki tane katı arasında hareket etmesini sağlayacaktık. All deyip tümünden kesmesini sağlayabiliriz. Ama ben burada bir ölçü vermek istiyorum. Bu ölçümde 10 mm kadar bir kanal derinliği benim için yeterli olacaktır diyorum. Ve burada OK diyerek onaylıyorum.
Burada dikkat ederseniz sketchler kayboldu. Neden? Çünkü ekstrüzyonlar geldi. Bakın buradan artıya basarak bunları oluştururken, bu ekstrüzyonları oluştururken, yükseklikleri verirken hangi sketch'i kullanmışsam bunları da görmüş oluyorum. Şimdi burada kanalımızı oluşturduktan sonra ne yapalım? Delikler delelim. Raf delikleri delelim. Bunun için bakın geliyorum. Yine New Sketch diyorum. Ve buradan tam merkezde orijin noktasına bir daire alıyorum. Ve dairemi gelişigüzel çiziyorum. Hatta bakın 3 tane oluşturalım. Şöyle. Ve bunların arasında ölçülendirmeler yapabilirim. Bir tanesini ölçülendirip daha önceki derslerde görmüş olduğumuz eşitliği de kullanabilirim. 10 mm yapıyorum. Ve bakın buralarda ölçülendirmeler yapıyorum. İkisi arasındaki mesafe 256 olsun diyorum. Sonra geliyorum. Bununla bunun arasındaki mesafeyi tıklıyorum. Aynı olmasını istediğimi söylüyorum ve OK diyorum. Ardından bunların hepsini eşit yapacağım. Şöyle ESC'ye bastım. Eşitliği seçtim. CTRL tuşuna basarak bu, bu ve bunun eşit olmasını istiyorum dedim. Tamamı eşit olmuş oldu. Sonra buradan OK diyorum. Şimdi yine ekstrüzyonu aktif hale getirmek için E tuşuna basıyorum. Ve benden yine profilleri seçmemi isteyecek. Bakın profil aktif hale geldi tekrar. Buradan gidiyorum. Birinci deliğim, ikinci deliğim ve üçüncü deliğim diyorum. Seçim yaptıktan sonra bunların yine bana ekleme mi çıkarma mı olduğunu soruyor. Bakın ben buradan tekrar kesileceğini söylüyorum. Ve derinlikte 10 mm olarak değil de 8 mm olmasını istiyorum. Ve buradan OK diyerek onaylıyorum ve çıktığımda ise görmüş olduğunuz gibi 10 mm delikler ve kanalım şu an açılmış oldu.
Diyelim ki buralarda Minifix ve Cavela gibi birleşim elemanlarının da deliklerini delebilirim. Ve buralara bakın gelip herhangi bir yüzeye tıklayıp yine New Sketch dediğimde onu benim karşıma getirdi. Ve buradan hemen gelip şöyle ne yapıyorum bakın. Orta merkezini de yakalayarak şöyle delikler deliyorum. Ve buradan akıllı ölçülendirmeye gelip bunların köşelerden referanslarını da vermem gerekir. Örneğin buradan 64 kadar olmasını istiyorum. Ya da 128 diyelim. Bununla bunun arasında 360 olmasını istiyorum. OK dedim. Bir de bunların ölçülendirmesi kaldı. Onu da geliyorum. 12 olmasını istiyorum. Sonra tekrar eşitliği kullanacağım. Tekrar ölçülendirmektense şöyle seçerek eşitlemiş oluyorum. Ve buradan Finish Sketch dedim. Tekrar geliyorum buradan ekstrüzyona. Yine ne yapıyorum? Profillerimi seçiyorum. Ve ardından tekrar kat olmasını istiyorum. Bu sefer de 12 kadar kesmek istediğimi söylüyorum. Ve OK diyorum. Buralarda ne yapmış olduk bakın. Minifix bileşim elemanlarının olduğu yerleri delmiş oldum. Şöyle home'a gelip yapmış olduğum işlemi bakmış oluyorum. Şimdi burada önemli olan bir özelliğimiz var. O da şu. Herhangi bir yanlışlığı nasıl düzeltebilirim? Bunun için iki farklı yaklaşım olması lazım. Bir, yapmış olduğum şablon yani kesitlerimi değiştireceğim. Yoksa vermiş olduğum yükseklik ya da kesme işleminin mesafesini mi değiştireceğim? Buna karar vermem gerekiyor. Örneğin mesafeyi değiştireceksem sağa tıklıyorum. Edit Feature diyorum. Ve 12 olan buradaki delik derinliğini 20 mm yapabiliyorum. Ve OK dedim ve artık 20 mm derindi. Veya bakın şurada kanal oluşturmuştum. Bu kanalımın genişliğini değiştirmek istiyorum. Bunun için Edit Sketch diyorum ve buradan 10 olan ölçümü 8.5 mm düşürüyorum. Ve Finish dediğimde bunu güncellemiş oluyor. Veya kanalımın derinliğini değiştirmek istiyorum. Bu sefer Edit Feature diyeceğim. 10 değil de 8 mm olması yeterli diyeceğim. Ve bu şekilde değişiklikleri tanımlayacağım. Dediğimiz gibi Woodwork for Inventor yazılımı ile ekstrüzyon komutunu inceledik ve sizler de ekstrüzyon komutuyla paneller oluşturabilir ve bunları mobilya tasarımlarınızda kullanabilirsiniz.